Seni bekleyeceğim burada.
Çok yüksek.
Hey.
Laura bekle.
Hey Laura, burada oturuyoruz. Yanımıza gelsene.
<laughs>
Hey, o elindeki ne?
Yeni spor çantam. Sınıftaki herkeste aynından bir tane var. Bakın, burada yeni spor tişörtüm var. Özel spor ayakkabım ve gereken her şey. Çok iyi değil mi?
Aa, spora mı gideceksin hem de bu kadar güzel bir günde?
Evet, çok güzel olacak. Halatlar ve daha bir sürü malzeme var. Orada çok eğleneceğim. Hatta zıplamak için trambolin bile var.
Gak, trampetin, trampetin, gak, gak, trampetin.
Yo, hayır Mikey. Trambolin. Benimle tekrar et. Trambolin.
Ah, ah,
Trambolin.
ah,
Gördün mü? Canının istediğini söylüyor.
<laughs> Bir de bu var. Ziline dokununca.
ah, trampetin, kaybol buradan. Sen kimsin gak, gak? Komik yaşlı cadı.
Laura, gitme zamanı geldi. Hadi koş bakalım.
Gitmem lazım. Görüşürüz.
Biz de gitmeliyiz. Koro çalışmasına katılacağız.
Koro çalışması.
Peki ben şimdi burada kiminle oynayacağım?
Birlikte çamur pastası yapalım mı?
Harika, sabırsızlanmaya başladım.
<laughs>
Tamam çocuklar, iyi iş çıkardınız. Şimdi tırmanma çubuğuna çıkma zamanı. İlk kim çıkacak ha? Melanie, neden gelip göstermiyorsun?
Hı hı. Evet.
Vay canına. <laughs>
Çocuk oyuncağıydı.
Çok güzel. Umarım ben de böyle yapabilirim.
Pekala, bakalım sizler neler yapacaksınız. Bunu hepinizin yapması lazım. Hadi başlayın. Sonraki. Çok güzel Laura. Önce tepeye kadar çık, sonra diğer tarafa dön ve o taraftan aşağı doğru in, tamam mı?
Vay canına.
Merhaba, biz dostuz Laura. İntergalaktik hesaplarımıza göre yeryüzünden fazla uzaklaşmışsın.
Laura, Laura. Önemli değil Laura, korkacak bir şey yok, yapabilirsin. Sana bir şey olmaması için tam burada duruyorum ben.
Aa.
Tamam o zaman, kendini yorma. Herkes bunu ilk denemesinde başarır diye bir kural yok. Hadi aşağı in.
Ha, ha.
Tamam. Tamam işte böyle, sakin ve yavaşça.
Oo.
Ha, ha.
Önemli değil. Bu hepimizin başına geldi. Bak tepeye kadar çıkmayı başardın. Haftaya geldiğinde bir daha deneriz. Ne dersin ha? Sandığın kadar zor olmadığını anlayacaksın.
Vay canına Laura. Görünüşe bakılırsa sende vertigo var.
Verti ne?
Vertigo. Bu isimde bir film seyretmiştim. Bir dedektif vardı. Ne zaman yükseklerde bir yere çıkması gerekse böyle başı dönüyordu. Galiba mesleğini de bu yüzden bırakmıştı. O adamın haline çok üzüldüğümü hatırlıyorum.
Ah, olamaz Sophie. Ben de spor salonundaki tırmanma çubuğuna çıkarken o adam gibi hissettim. Demek ki bırakmam gerekiyor, tıpkı filmdeki dedektif gibi. Galiba o sınıfta olmamam gerekiyor.
Benim için bir sakıncası yok. Max ve Pauline koro çalışmasına gidince burada kimse kalmıyor. Bırakırsan yalnız kalmamış olurum.
Tamam o zaman. Yarın birlikte oynarız.
Ha?
Sophie, yemek zamanı canım.
Tamam, gitmem gerekiyor. Yarın birlikte oynarız. Hem de çok çok uzun bir zaman. Hoşça kal.
Güle güle.
Hoşça kal.
Merhaba Yıldız. Yarın yapılacak spor dersine katılmamaya karar verdim. Aslında bu utanç verici. Çünkü orada olmak çok hoşuma gitmişti. Hep şu vertigo. Yıldız olduğun için senin böyle dertlerin yoktur. Orada hiç başın dönmez değil mi? Hadi oynayalım Sophie.
Tamam, hadi. <laughs> Tut. Hoppa.
Al bakalım.
Ay. Tut hadi. Ay.
Mikey neredesin?
Mikey, Mikey.
Mikey neredesin oğlum, cevap ver.
Ne oldu?
Her şey yolunda mı?
Ne var?
Gitmiş. Bir iki saniyeliğine kapısını açık unuttum. O da hemen uçmuş. Dışarıda bir yerlerde olmalı. Bunu asla yapmazdı. Dışarıda yaşayamaz çünkü. Oo, olamaz, bu çok kötü. Kış yaklaşıyor. Kar yağarsa mutlaka donarak ölür.
Merak etme, onu bulacağız.
Mikey, neredesin?
Mikey.
Hayır, bu işe yaramaz. Onu siz çağıramazsınız. O inatçı kuş canı istemedikten sonra hiç kimsenin lafını dinlemez ve dediğini yapmaz.
Aa, ben neyi dinleyeceğini biliyorum. Bu en sevdiği zil.
Şimdi Mikey'i dinleyelim.
Ha? Kaybolun.
Hı?
Trampetoli iyi günler. Çenesi düşükler.
Hey, bu o.
Koca kafalı seni seviyorum.
Sayende bulduk Laura.
Ha?
<laughs>
Git buradan çenesi düşük. Ha?
O dalın
Kraker
Ha,
üstünde ne
görüşürüz.
Hadi Mikey
işi var?
Mikey, hadi aşağı in Mikey.
gel artık aşağı.
Niye buraya gelmiyor ki?
Evet.
Ha?
Gördüğünüz gibi o biraz korkmuş. Bir şeyden korkmuş yani şeyden ama sanırım şimdi iyi durumda.
Aa. Aha. Onu indirmek istiyorsak yukarı çıkmamız gerekiyor. Bana destek ver.
Ha? Ha?
Hadi gel.
Ha? Aa.
Hadi Mikey, iyi misin? Buraya gel oğlum.
Ha?
Ah, bana gelmiyor Max.
Ha?
O biraz utangaçtır. Belki kafesi ona doğru yaklaştırır ve kapısını gösterirsen içine girer. Evde işe yarıyordu.
Hı?
Aa, izninizle tırmığı kullanabilir miyim?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Bunu kullanalım. Kafesi al Laura.
Biraz uzan.
Biraz ileri uzatın.
Ha? Ha?
Aa.
İşte geldik.
Aa!
Aa, onu yakaladım.
Yaşasın!
<laughs>
Yaşasın Laura, yakaladı onu.
Onu yakaladım, artık gidebiliriz.
<laughs> Sen harikasın Laura.
Evet.
Benim ablam evrendeki gelmiş geçmiş en iyi tırmanıcıdır. Çünkü o bir jimnastik sınıfına gidiyor ve kocaman kaslar yapıp gelmiş geçmiş en iyi sporcu olacak. Hem jimnastikçi hem de kuş kurtarma şampiyonu.
Laura, ağaca tırmanırken hiç korktun mu?
O kadar yüksek değildi, öyle değil mi?
Yani o dalın fazla yüksekte olmadığını düşünüyorsan, sınıftaki tırmanma çubuğu da yüksek gelmeyecektir. Aralarında fark yok. Bunu sana ispatlayabilirim.
Ama bence o çubuk bundan daha yüksek.
Bunu şimdi göreceğiz. Bekle. Acaba tırmanız biraz daha bende kalabilir mi efendim?
Aa, sanırım bugün artık ona ihtiyacım olmayacak.
Teşekkür ederim bayım.
Ha, sadece işi bitince geri getir.
Pekala.
Aa, aa,
Ders başlamadan önce bizi kabul ettiğiniz için size teşekkür ederim.
Ha, sorun değil. Tırmığın ne işe yarayacağını merak ettim.
aa.
Gördün mü? Tırmığı en üstteki çubuğa kadar uzatamıyorum. O çubuk senin oturduğun daldan daha aşağıda duruyor işte.
Ha? Yani o dal bundan daha mı yüksekte duruyordu?
Evet.
Bu ne anlama geliyor biliyor musun?
Bu vertigon geçti demek oluyor. <laughs> Evet.
Şimdi başla.
Ha, işte oldu. Ah, la la.
Yaşasın.
Evet, <laughs> yaşasın. Devam et, az kaldı.
Harikasın Laura.
İşte başardın Laura.
O benim ablam.
Bebeğin ziyareti.
Hey siz ikiniz, siz de baharı bekliyorsunuz değil mi?
Evet bekliyoruz ama ikimiz başka bir şey daha bekliyoruz. Annemin kuzeni Claudia ve bebeği bizimle kalmak için yakında buraya geliyor.
Daha minnacık.
Hayır Tommy, o kadar da küçük değil.
Ne kadar hoş değil mi? Hatırlıyorum da bir zamanlar...
Merhaba.
Aa,
İşte geldi.
<laughs> Güle güle
Hoşçakalın.
Merhaba.
<laughs> Onu tutabilir miyim?
Hı hı.
İşte oldu.
Bak.
Al bakalım.
Hadi bakalım. Aferin bebeğime.
Hey, bunu ister misin? Benim artık ona ihtiyacım kalmadı.
<laughs> Şuna bir göz atın. Bakın bebeği nasıl güldürüyorum. Mandalina, mandalina. <laughs> Neden bilmiyorum ama ne zaman bunu söylesem gülüyor.
Keşke benim de bakmak için bir bebeğim olsaydı.
Bir bebek mi?
Evet tabii ya. Bu harika bir şey olurdu değil mi? Nasıl olsa iki bebeğiniz oldu. Üçüncüsü de olabilir. Merak etmeyin, ona ben bakabilirim.
<laughs> Ama Laura, hafta sonu boyunca ilgileneceğim bir bebek var.
Ha? Ama ben sürekli ilgileneceğim bir bebek istiyorum. Sarılabileceğim ve mandalina dediğim zaman gülecek bir bebek.
Sen mandalina deyince ben de gülmeye başlıyor muydum anne?
Hayır tatlım.
Peki ya ben?
Biliyor musunuz, bence biz şu anki halimizle son derece güzel ve mutlu bir aileyiz.
Evet, üçüncü bir bebeğe ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum.
Bence düşünmelisiniz. Aslında doğum günüm için bunu isteyebilirim. O Cinderella kalesi yerine hediye olarak bana bir kardeş verebilirsiniz. Bir kız kardeş olabilir.
Ne? Bir kız kardeş daha olmaz.
Tabii ki bir kız olacak. Onunla istediğim her oyunu oynayabileceğim.
Ama benimle de oynayabilirsin Laura.
Tommy, oraya araba konulmaz. Orası bahçe. Bahçede çiçek olur, araba değil. Neden bir kız kardeş istediğimi şimdi anladın mı? Eşyalarımı mahveden bir erkek kardeş daha istemiyorum.
Bunun için taş mı makas mı oynayalım mı?
Tamam. 1, 2, 3. Ben kazandım. Kız olacak. Hakkını kaybettin.
Merhaba Yıldız, işte oradasın. Bu akşam sana bizimle kalan bebeği anlatmak istiyorum. Aa, çok yazık, seninle konuşmak istiyordum. Sana onun ne kadar şirin olduğunu söyleyecektim. Annemle babamın bir bebek sahibi olmasını istediğimi de. Bu sefer küçük bir kız. Hangisi bizimki? Aa, evet. Mandalina. Mandalina. Aa, ah. Mandalina. Aa, işte buradasın. Ha?
Tamam, sen kazandın, bir kız kardeşin olabilir ama onun adı Mike olacak.
Mike mı? Adı Mike olamaz. Bu kesinlikle bir erkek ismi. Onun adı Rosella olacak.
Ha.
Devamını yarın anlatırım. İyi geceler.
Aslında bunun iyi bir fikir olduğundan pek emin değilim.
Ha, tabii ki iyi bir fikir. Hem tüm öğleden sonrayı dışarıda geçirmeyeceğiz. Belki küçük bir şehir turu yaparız, o kadar.
Elbette. İkiniz rahatça vakit geçirirsiniz. Ufaklığı biraz elinizden almak bizim de hoşumuza gider. Hı?
Aa, evet. Tommy ve benim için de harika bir alıştırma olur.
Hı hı.
İşte sakın bunu unutmayın. Umarım ben de bir şeyler unutmamışımdır.
Her şey yolunda, hadi gidelim.
Bu cep telefonumun numarası. İhtiyacınız olduğunda arayın.
Claudia, küçük bir bebeğe bakamayacak kadar aciz durumda değilim. İki çocuğumu da kendi başıma büyüttüm ve onlar hala hayatta.
Aa tamam, <laughs> özür dilerim. <laughs> Hoşça kalın.
İyi eğlenceler hanımlar.
Hava durumu dışarıda oynamanız için uygun mu bilemiyorum.
Merak etme, bir şeyler bulacağımıza eminim.
Pekala, hoşça kalın.
Baba, onu tutabilir miyim? Odama götürüp oynamak istiyorum.
Tabii ama...
Ona gerçekten çok dikkatli bakarım. Söz veriyorum.
Pekala, söz verdiğin gibi çok dikkatli olmalısın o zaman.
Sen sakın merak etme. Hatta gelmene bile gerek yok. Her şeyi hallederim. Artık 6 yaşındayım. Bunu unutma.
Ha, çok özür dilerim. Ama bebekler ele avuca sığmaz, bunu biliyorsun değil mi?
Merak etme baba, ben ikisine de bakarım.
Tamam o zaman. Bu büyük oyun bir dakika sonra başlayacak ve gözüm üstünüzde olacak. Küçük bir sorun çıktığında hemen geleceksin.
Sen hiç merak etme baba.
Sen hiç merak etme baba.
Hazırım ben.
Ha? Ah.
Aa.
Merhaba, pekala. Hazır mısın Tommy? Sakın unutma, kararları ben veririm.
Hı.
Sen daha annemin karnındayken ben dünyaya çoktan gelmiştim.
Aa. Her neyse.
Evet.
Oyuncu değişikliğiyle.
Kuçu kuçu diyebilir misin? Hey, korkusuz Fido'yu atamazsın. Ha.
Al bakalım. Aa, hayır hayır, onu yememelisin. <laughs> Acıkmış olmalı.
Öyle mi? Yemek hazır mı?
Az daha Laura'nın ayısını yiyecekti.
Olamaz.
Aman Allah'ım. Meğer küçük kızım ne kadar da büyümüş böyle.
Tamam artık gidebilirsin baba, güle güle.
Tamam o zaman. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Tamam. Kapıyı kapatabilir misin? Şimdi. Aa!
<laughs> Hey! Hey!
Sadece bezelye püresi.
Aa, <laughs> Bırak da ne demek oluyor? Gidip babama sorayım.
Hayır bekle. Neden kendimiz bulmaya çalışmıyoruz? O kadar da zor olamaz değil mi?
Hey, şunun gidişine bak. Turbo bebek gibi gidiyor.
Aa! Ah, dur bakalım. Sana masal kitabını göstermemi ister misin? Tamam ama cadılar olmaz. Onlar çok korkunç. Ne? Hey, şimdi bunu neden yaptın?
<laughs>
Sanırım kitaplar henüz sana göre şeyler değil. Neden şuradakilere gidip bir bakmıyoruz? Aa! <laughs> Aa! Oh.
Orada her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda. Al bakalım, ben ortalığı temizleyeceğim. Ona bir saniye bak. Babam başa çıkamadığımızı düşünmesin. Aa, ah evet, burası güzel.
Bir şeyleri kırmak hiç de iyi değildir.
O kadar da kötü değil Tommy. Çiçeklerin yeni saksısı oldu. Hey, şimdi ne yapıyor?
Gel bakalım buraya. Yoksa şaplak mı istiyorsun?
Şaplak yok Tommy.
Gerçekten vurmayacağım ki.
Aa, olamaz. Tommy, bunu yapmamalı. O küçük şeyleri ağzına götürürse yutup boğulabilir.
Tamam tamam Blakka, ama ben Blakka demiyorum, tamam mı?
Aa, olamaz.
Olamaz, hayır.
Ortalık battı. Aa, hayır lütfen ağlama. Hemen emziğini getir Tommy.
Tamam.
Neler oluyor? Neden ağlıyor?
Emziğini istiyor ama ben hiçbir yerde bulamadım baba.
Aa, hayır orada değildir baba.
Hiçbir şey bir anda yok olamaz. Hop. Oo, oo.
Ha? Aa, işte.
Çok şükür.
Aa, bak yağmur dindi. Belki onunla çıkıp biraz dolaşmalıyız baba.
Hayır, vakit epey geç oldu. Hem artık dışarıda uygun değil. Eğer bebeğe bakmak artık size zor geliyorsa neden onu salona geri getirmiyorsunuz ha?
Hayır hayır, biz iyiyiz. Sen artık gidebilirsin.
Evet, her şey kontrol altında.
Hı hı.
Tommy, buraya bak.
Ha? Aa, evet.
Baba.
Galiba artık Blakka ne demek biliyoruz. Blakka kaçırdım demekmiş.
Vay canına, çok iyisin baba.
Öyle mi? Biliyor musun, pratik mükemmelleştirir.
Aa, döndünüz demek.
Evet, ondan uzun bir süre ayrı kalmaya hiç dayanamıyorum. Nasıl gitti?
Neden bakıcılarına sormuyorsun?
Harika.
Harika.
Çok eğlenceli ama çok da yorucuydu. Galiba bebekle uğraşmak ne demekmiş anladım. Ama Claudia yarın gidiyor ve artık bebek bakmayacağım. Ah, komşumuz tabii ya, onunla konuşabilirim. Bebeğe nasıl eğlenerek çok iyi şekilde baktığımızı o da öğrenmeli. Ah, şuna bak, göbeği kocaman olmuş. Bu bebek göbeği. Bu da demek oluyor ki çok yakında bir bebeği olacak.
Laura, nereye gidiyorsun? Çok geç oldu hayatım.
Az sonra anlatırım anne. Gidip bahçedeki komşumuzla bir şey konuşmam gerekiyor. Affedersiniz.
Hı. Dün bahçede oynarken sana ve kardeşine büyük haberimizden bahsetmeyi çok istemiştim. Ama ikinizin de acelesi vardı.
Kız mı olacak yoksa oğlan mı?
Henüz bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bebek doğduğunda ziyaretimize gelirseniz çok seviniriz çocuklar.
Ciddi misiniz? Bu harika olur değil mi Tommy?
Hem biz Blakka ne demek biliyoruz.
Blaga mı?
Bilmiyor musunuz? Bu bebek dili. Blakka kaçırdım demek.
<laughs>